Evet dostlarım, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle kanalımda e, yeni gelen tek hesaplaşma map'i var arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bugün bu map'te oynayacağız. E, bu map hiç bakmadım map'e nasıl bir şeymiş, bakalım şimdi. Tamam, bunda yakın dövüşçü El Primo olabiliriz. Bu arada arkadaşlar ya da Colt da olur. Bu arada arkadaşlar videolarıma like at, atmıyormuşsunuz. Yani inceledim. Lütfen videolarıma like atıp abone olursanız sevinirim. Artmıyoruz da aboneler. Lütfen birazcık abone tuşuna basın. Sevinirim yani basarsanız. Evet, ben de Bibi'yi alacağım. Bibi ile oynayalım. Arkadaşlar kısa bir video olacak bu arada. E, uzun videolar çok uzun sürüyor yüklenmesi ya da yüklenemiyor. Arkadaşlar bu arada internetim kötü olduğu için özür dilerim. Kuzenimdeyim şu an. Anneannemin evindeyim. O yüzden şey olmuyor yani. İnternetim çok kötü denilecek kadar yani iyi de çok kötü de değil yani. Çok iyi de değil. Lan ne oluyor? Oğlum Mithat. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum nasıl vuramadım ben? <laughs> Çok değişik bir haritaymış. Neyse. Bir tane daha alacağım. Bir dakika. Colt alayım onda. Colt alacağım abi. Bir dakika. Hele bir dur sen hele bir. Aldım Colt'u arkadaşlar. Girdim bakalım. Şuna. Ee, arkadaşlar yakında bilgisayardan da video çekmeye çalışacağım ama çekemiyorum arkadaşlar maalesef. Ama belki yakın bir tarihte belki çekebilirim. Abi lütfen abi <laughs> çok... Ne oldu ya az önce? <laughs> Çok değişik bir şey oldu arkadaşlar. Neyse. Edgar alalım bir. Edgar. Edgar belki bu map'te iyi gider. Hadi bakalım. Girdim. Güzel. Güzel. Bakalım. Pek de girmiyor. Şimdi gireceğim arkadaşlar. Birazcık beklememiz lazım. Bakalım girdim. Hay bismillah. Oğlum bu ne? Oğlum ben böyle böyle bunu yenerim lan. Ne oluyor? <laughs> Çok değişik bir şeyler oldu arkadaşlar az önce. Neyse arkadaşlar böyle kısa bir video çekeyim dedim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.